Merhaba arkadaşlar, günaydın. Halkın Sesi Ahmet yücel bahşi kanalına hoş geldiniz. Emirhan kardeşimi bıraktım, şimdi de Burak'ı almaya gidiyorum. Gördüğünüz gibi yoldayım, motosiklet üstündeyim. Her zaman olduğu gibi. Evet. Biraz sarsılıyoruz ama yollar biraz bazen bozuk oluyor. Evet. Her sabah olduğu gibi aynı şekilde gidiyoruz. Ya ben bu kanalı açtığım zaman insanlar hep kötü yorumlar yapmış. Yani çevrem söyleyeyim daha doğrusu. Videoların altında değil de işte sen ne yapacaksın? Sanki çok para mı kazanacaksın? Yok kimse izlemiyor. Kimse yorum yapmaz. Kimse abone olmaz gibi yorumlar. Bu işler sana göre değil. Yani öyle böyle eleştiriler yapılıyor. Ben bu işi para kazanmak için değil, eğlence için, sevdiğim için. İnsan sevdiği şeyi yapmalıdır derler ya. Ben bunun için çekiyorum videolarımı. Anlık videolarımı çekiyorum. Kısa videolarımı çekiyorum. Ben bunu sevdiğim için çekiyorum. Hoşuma gittiği için çekiyorum yani. Niyetim para değil. En azından yarın bir gün yaşlandığımız zaman gençliğimizde ne yaptık? Neler yaptık? Nerelere gittik diye ileride anılarımızı görmek için. Sonuçta bu videolar ölümsüzdür yani. Her zaman istediğin zaman açar izlersin. Yani insan sevdiği şeyi yapması lazım yani. Önemli olan takip etmek, yani abone olmak, beğenmek. Tabii onlar da ayrı bir şey ama her şey onlar değil. İnsan sevdiği işi yapacak ki istediği başarıya ulaşsın diye yani. Benim niyetim sadece sevgimdendir yani. Kusura bakmayın arkadaşlar. Size de bu konuyu anlatıp canınızı sıktıysam kusura bakmayın. Ama anlatmam gerekiyordu. Ben sadece bilin diye anlattım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, Burak'ın evine geldik. Şimdi stop edeceğim. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Dostça kalın, sağlıcakla kalın. Hayırlı günler, hoşça kalın.